Videoyu kısa süreliğine bölüyorum arkadaşlar. Bir önceki videomuzun çekilişini hızlı bir şekilde açıklayalım. İlk yapmış olduğumuz çekiliş iptal oldu arkadaşlar. İkinci videoda dedim ki bu çekilişte katılanları sayacağım. Şu anda ona da beş kişi katılmış. Çünkü birçok kişinin haberi olmadığını umuyorum. Hızlı bir şekilde bastım çarkımıza. Jesus Brave kazandı. Kendisi bana eğer Discord üzerinden ulaşırsa Donator'ı onlara vereceğim. Açıklama kısmında Discord adresi mevcut. Oradan bana D M üzerinden ulaşabilirsiniz. Neyse, lafı uzatmadan videoya geçelim.
Değil mi bebeği sen? Senin
Selamlar gençler, tekrardan Unicorn Roleplay'deyiz. Bugün arkadaşlar yeni gelen Ramazan etkinliğiyle beraber karşınızdayım. Şu an envanterimde yüz yirmi üç tane Ramazan kutusu var. Bunları bugün sizlerle beraber açacağız. İçerinden çıkan değerli eşyaları sizlere çekilişte vereceğim. Bunu nasıl elde edebilirim diye sorarsanız arkadaşlar şu anda ekranda çıkmışlar. Onları videoda durdurarak okuyabilirsiniz. Biz şu an hiç lafı uzatmadan, videoyu uzatmadan hızlı hızlı açmak istiyorum. Çünkü bir sürü kutum var. Bunları hızlı hızlı açmak istiyorum. Şöyle bir tane açtık. Sosisli, Mudkip, işaret fişeği, puding verdi bize, tütün verdi. Şu an güzel bir şeyler vermedi ama verecektir. Ramazan kutusu tekrar verdi. Flash bombası, flash bombası, Ramazan kutusu. Şöyle bir bu tarafa geçelim. Ben toteme inanıyorum çünkü. Bastık sosisli, Ramazan, Bitcoin, metal cevheri, Bitcoin, puding, sosisli, Mudkip, Ethereum. Bu ne hocam? Bir şey vermedi bak. Çekilişte vereceğiz dedim. Benzin bidonu geldi. Bu güzel oldu. İki tane verdi. Tamam. Biri benim, biri sizin. Sarılmış tütün, Mudkip, altın saat geldi. Güzel, bunları satarız ama bir şey vermiyor hocam. Bize vermen lazım. Biraz da şu tarafa <laughs> doğru geçelim. Hop, biraz da buradan açmak istiyorum. Altın saat de güzelmiş. Takarız. Bitcoin, ham madde kutusu, Türkiye ip çıktı. Hocam ver bize bir şey ama ya. Bir eldiven, ne bileyim, kumaş parçası. Sosisli Ramazan kutusu, Bitcoin. Abi ver. Hızlı hızlı açtım. Deri parçası. Bir an eldiven sandım. Bitcoin falan fıstık yok, vermiyor hocam. Şansım biraz kötü olursa eğer sizlere marketten bir şey vereceğim. O da yine bize girecek. Altın saat çıktı. Kilometre sıfırlayıcı. Bak bu çok güzel oldu. Bak bunu verdik. Bir tane daha güzel bir şey ver. Sizlere verelim. Hızlı hızlı bastık. Yine vermedi. Motorcu kaskı vardı. Kağıt parçası işimize yaramaz. Azot yaramaz. Viski verdi. Hop, bize bir tane kitap verdi. Söylemek istemiyorum. Flash bombası, flash bombası, ham madde kutusu, zar. İşimi görmez. Taksi plakası görür. Benim gitmişti.
Abi ver güzel bir şey daha ya. Bırakma bir tane kilometre sıfırlayıcı beraber. Bir tane daha verdi. <laughs> Vay amına koyayım. Bir tane daha verdi. Güzel. İki tane oldu. Sanayicinin el kitabı. Abi yanar. Bunlar iş yapar. Bunlar değerli bak. O çok değerli. Çünkü o kalkacak diye biliyorum. Ee, onları adminlere satıyorduk en son. En son hatırladığım oydu. Onları parladan satarız. Kağıt deri eldiven. Abi ne diyorsun bak. Geldi şans bak. Biliyordum abi şans diye bir şey var ya. İki tane kilometre sıfırlayıcı, bir tane deri eldiven. Daha ne olsun? Dur neredesin? Bulamıyorum, göremiyorum. on yedi tane kaldı. Kablo çıktı, Ethereum. Abi bundan sonra bir şey vermesin. Bir tane de ne verdi bize? Çakar <laughs> verdi. İş yapar. İş yapar. İş yapar hocam. Abi dur. Bir tane daha son vereceğim mi? Etiket parçası. Son kutu sosisli. Abi şu çıkanlara bakalım da dolu dolu verdi ya. Ham madde kutusu, cartçut, bunlar benim işimi görür. Sizler arkadaşlar iki tane kilometre sıfırlayıcı. Bir de nerede deri eldiven. Bende vardı zaten. Biri burada, diğeri nerede? Lan. Bir dakika, benimki arabada olabilir mi? Benimki arabada olabilir mi? Bir buna bakayım. Deri eldiven. Aynen benimki arabadaymış. Tamam arkadaşlar. Sizlere bir tane deri eldiven, iki tane de kilometre sıfırlayıcı veriyoruz. Bu arada gayet de güzel çıktı. Bir tane de bidon vereceğim sizlere. Bu dördünü sizlere verelim. Katılmak için arkadaşlar abone olup like atıp yorumlara I C isminizi yazmanız gerekiyor. Sıralamada bir, iki, üç, dört şeklinde olabilir. Uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. Biliyorum, farkındayım. Bazı özel sebeplerden dolayı video atamıyordum. Eğer işlerimi düzeltebilirsem bol bol video gelecek. Çekilişlerimiz tam gaz devam ediyor. Şöyle marketimize de bakalım. Arkadaşlar marketin arayüzü zaten güncelleşmiş. Eğer bilmeyenler varsa da şöyle göstereyim. Ana sayfa, hesap özellikleri, karakter özellikleri diye. Çok güzel olmuş. Benim bayağı hoşuma gitti bu. Bu arada günlük özel teklifler var. Gördüğünüz üzere bir aylık bir işte yüzde beş indirim falan var gibi. Bunları biz alabiliriz. Bir aylık bir paslarda yüzde yedi indirim üzeri iki yüz T L üzerindeki yüklemelerde yüzde on bonus. Bunlar çok güzel olmuş. Bir tane, e, eski arayüze göre çok çok daha iyi. Hop aşağı yukarı yapabiliyoruz. Her maaşta artı beş yüz. Bu bizim işimizi görmez hocam. Bu arada arkadaşlar toplu hediye çeki aldığınız zaman bile burada hani beş lira, burada yüz lira kar yapabiliyorsunuz. Bence mantıklı olmuş. Abi çok güzel olmuş ya. Bakıyorum da. Aha ben burayı görmedim. Ben burayı görmedim. Araç bize doğru dönüyor. Buradan renkleri değiştirebiliyoruz. Kapıyı aç kapat. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Abi bunu deneyimlemek çok iyi ya. Bu sistemde emeği geçen herkese vallahi tebrik etmek lazım. on numara olmuş. Burada da zaten silahları görebiliyoruz.
Bir önceki videoda rollere atılacağımı söylemiştim. Atılacağım arkadaşlar, işte o bir zaman ayarlayabilirsem bakiyem var, V I P çekeceğiz. Bir sürü A K basacağım piyasaya. A K'yi ben süreceğim. Şöyle sizlere gösterebilirim. Ee, altı tane var. iki tane A K bize yapacağız. Bakiyelerim var. Onlarla metal cevheri yapacağım. Ee, kanlarım var bir sürü. Kanlarda işte unicorn kanı basacağız. Yani kafamda beş altı tane A K sürmek var piyasaya. Daha kırk beş tane görev parşömenim var. Bunlar iş yapacak, tılsım almayı düşünüyorum. Garanti bir şekilde basabiliriz. Bunu da bir videoda gösteririm sizlere. Kazı kazanları da açalım. Allah bereket versin. Şunu da satarız sanayicinin el kitabını. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.